Yavaş yavaş. Şu sarı ev Mevlüt amcamın evi. Bu ev Halil amcamın evi.
Şu tarla Burhan amcanın tarlası.
Bu tarla Burhan amcamın tarlası.
Var ya. Cevizi böyle eşiyoruz ya. Kırmaya çalışıyor. Bir vurdu. Kırılmadı ne dedi biliyor musun? Lan eşek.
Burası da dedemin evi.
Anneannesinin evi. Benim de dedem oluyor. Benim de anneannem oluyor.
Bura kimin evi oluyor bura?
Paralar, bankası,
Yani dedemin abisinin adı neydi?
İsmet amca.
Heh.
Onun abisi.
Burası İsmet amcamın evi.
Ben çok memnunum ya. Ben burada büyüdüm yani.
Buralarda işte köyün meydanı oluyor.
Sizler de maşallah yani sağlam olmanıza rağmen bunu seviyorsunuz.
Burası da Ali Rıza amcamın evi.
Ben bisiklet sürüyorum. Beni de göster.
Burada da aşağı köylerde var.